Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve dün paylaştığım videoya gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Bayağı da fikrini belirten olmuş. Arkadaşlar şu emülatör dosyasını artık kapatmak için son bir video daha çekiyorum. Emülatörde iki farklı oyun oynayacağım size. Birisi orta koridorda büyücü bir şampiyon, bir diğeri de düz vuruşların nasıl çalıştığına dair fikrimiz olsun diye nişancı oynayacağım. İki maçın sonunda da emülatörün artılarını ve eksilerini sizlere sunacağım. Ben dün birkaç tane maç zaten oynadım. Fikirlerim var ama önce size de oynayarak göstermek istiyorum. Çünkü bazı noktalarda gerçekten aklınız şaşabilir. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Emülatörden oynuyorum. Öncelikle nasıl kontrol ediyoruz? W A S D ile yürütüyoruz karakteri. Yeteneklerimizi bir iki üç ile veya bütün tuşları bu arada kaldırmadım ki siz de hangi tuşla neyi yapabildiğimi gör-, görmeniz için. Mesela ikiye bastım, direkt olarak skillim atladı. Şu ana kadar ben Wild Rift'te deneyimlediğim problemleri söyleyeyim size. Bazen bastığım tuşları algılamıyor. Mesela E yeteneğine basıyorum, yani burada bu arada F bilgisayardakiyle birebir aynı değil. Çünkü W A S D ile yürüttüğümüz için W kullanamıyoruz gibi durumlar var. Ben bunu kesmeyi deneyeceğim. Bakalım. Evet, öldüm, öldüm. Niye? Tuşları basmıyor abi. Bazı zamanlar tuşları basmıyor. Genel kontroller olarak bu arada aslında bayağı stabil ama şu tuşları algılamama problemi, yani her şeyi çok iyi ayarlamışlar ama tuşları algılamama olayını ayarlayamamışlar. Ki belki de ayarlayamayacakları bir şeydir. Bir vuruş daha atsam tutuşturla sonlandırırdım ama tutuşturma ölecek bir cana inmedi adam. Mesela şöyle bir komboyu başlatalım. Burada mesela skoru aldım. Gayet de rahat aldım. Niye? Tuş basmama sorunu olmadı. Bu emülatörün kendisiyle de alakalı olabilir bu problem. Ya da işte oyunu emülatörden oynamanın dezavantajı da olabilir. Ama onun dışında gerçekten hiçbir dezavantajı yok gibi hissettiriyor. Yorumlarda sizin fikrinizi bu yüzden merak ediyorum. Çünkü ısınma sorunu olmadan, F P S drop sorunu olmadan, şarj bitti bitmedi durumu olmadan koskoca monitörden oyunu oynayabilmek bir tık tuhaf hissettirdi bana. Bir tane daha vursam öldü bu arada bu. Aynen. <laughs> Yani mesela şu an üç dört kez E'ye bastım. Yani ikinci yeteneğimi kullanmak için tıkladım. Bayağı bir çalışmadı. Sonrasında çalıştı. Dördüncü basışımda falan çalıştı. Totem atmak için bu şekilde bu arada. Totem atma da çok kolay. Hedef almak da çok kolay. Mouse'um neredeyse nişangahım o oluyor. Ve ona göre bak yine E'ye bastım, çalışmadı. W bu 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 arada hani ee, klavyenle alakalı olabilir derseniz de klavyem mekanik klavye fark etmiyor. Hani telefondaki o multi touch olayı gibi aynı anda birçok komutu basabiliyorum normalde. Nişan alma özelliğini de kullanabiliyoruz bu arada. O da hani iptal edilmiş durumda değil.
Belki ölür ya. Aa, ründen can mı doldurdu, o ne yaptı? Örnek veriyorum arkadaşlar, can basma skill'i olan, kalkan verme skill'i olan bir şampiyon da yanınızdaki takım arkadaşınızı seçerek o skill'i atmak telefonda çok zorken burada bayağı hani inanılmaz kolay şekilde kullanılabilecek bunlar. Bakın E'ye basıyorum. Hala kullanmadı. Sonunda attı. Skill'leri ara ara atmıyor. Hani yakında bir hedef yoksa bazen skill'inizi atmadığı oluyor. Skill'e uzun basmanız ve bu şekilde aktif etmeniz gerekiyor. İptal etmek için de birazcık zor bu arada. İptal etme olayı zor. Skill'e basmayı bırakmadan T'ye basmam gerekiyor. Ama o tuş ayarları yapılır yani. Ben nasıl istersem öyle sonuçta. Bunu da burada kestim. Ve hatta Allah, aynen. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Öğretici video serim zaten olacaktı. Yorumlarda falan çok öncesinde sorduğunuzda da yanıtlamıştım. Ona da yarın ya da ertesi gün başlayacağım. Şimdi daha merak edilen ve Riot'tan cevap almamız... E'yi atmadım bile. Uf, çok kastık bu arada. Harbiden çok kastık. Merak ettiğiniz sorulara falan yanıt verdiğim videolar eyvallah ama oynanış videoları ve rehber videolarını da başlatmak istiyorum artık çünkü oyunu oynuyorum. Oyundaki gidişatımı da sizle beraber paylaşaraktan. Güzel vuruyorum bu arada. Jarvan'a bir ulti. Tam istediğim kişi tutmadı ama daha iyisi tuttu. <laughs> Onu da keseceğim bu arada. Yani bilgisayardan yapabildiğim hareketlere bakar mısınız? E sıçraya kadar her şeyi yapabiliyorum. Yalnızca biraz pratikle mobildeki kadar en az oynayabilmek bence çok mümkünattan uzak değil. Sadece tuşun basmama olayı mesela, ki onu da belki BlueStacks kendi içinde çözer. Bakın E'ye tıkladım, hedef arıyor, görüyor musunuz? Hedef arıyor. Mouse'um neredeyse hedef bulamayınca yakındaki hedefe saldırıyor ama sonradan saldırıyor. O Vayne'e gideceğim. Temiz. Yol üstü kill çaldım. Akali girdi. Akali bir tık sert girdi. Biz de takip ettik. Hasarımız çok yüksek olduğu için rahat skor oldu. Mesela.
Öldüm galiba burada ya. Tutuştur bırakmaya çalıştım. En son G'ye de bastım üç dört kez ama çalışmadı. Yorumda fikrinizi belirtirken bir de şunu soracağım size. Sizce bu tuş basmama özelliğini çözerlerse mobilin önüne geçebilirler mi? Telefondan oynamanın önüne geçebilirler mi? Bu konudaki fikrinizi de merak ediyorum. Evet, karşı takım surrender verdi. Şimdi bir de bir oyunda A D C oynayalım. Herhangi bir nişancıyı bakalım nasıl oluyor. Evet arkadaşlar, bu maçta da A D C aldım. Varus ücretsizdi ve Varus'u göstermek istiyorum. Q skill'in atışına bir bakın. Basılı tutuyorum. Bilgisayardakinin birebir aynısı. Birebir bilgisayardakinin aynısı. Aynı zamanda karakteri yürütmek falan takibi monitör daha büyük olduğundan dolayı, genel anlamda ekran daha büyük olduğundan dolayı bir tık daha kolay hatta açıkçası bunu söylemem lazım. E yeteneğimi, yani burada F'yi bu şekilde atıyoruz. Üçüncü yeteneğimi diyeyim. Şöyle bir tane daha Q sallıyorum. Evet, Malphite'ımız bir tık sinirli şu an. Bu ne yapıyor? A. Güzel. Kestik abi. Ultiyi de attım anında. Hop. Ultiyi az önce bastım, yine basmadı. Ohohoho! <laughs> Emülatörden üçte üçte yapmadım demem ya. Gerçi biraz Master Yi sağ olsun. Onun da katkılarıyla oldu. Bu arada arkadaşlar skill atarken gerçekten Q'da da R'de de az önce yaşadım aynısını. Ara ara basmıyor. Dodge'lama falan da bu arada gördüğünüz gibi bir tık <laughs> yani daha zor değil, öyle söyleyeyim. Ping atma olayı da şöyle. Buradan şöyle mouse'la yürütüyorsunuz ve pinginizi de atabiliyorsunuz sorunsuzca. Bu tuşların yerlerini bu arada değiştirebiliyorsunuz tamamen. Burada bizim asıl odaklandığımız şey BlueStacks'in nasıl bir kontrol düzeni yaptığı değil, emülatörden oynamanın daha kolay olup olmadığı. Mesela R'ye bastım. Bunu da kestim hatta. Onu da keserim devam ederse ama etmeyecek. Evet. Ne yapıyor bu? Pıt, bir tane daha vurdum, öldü. Yine çalışmadı tuş. Ne yaptım Master? Bunu keseceğiz. Bunu ölürüm ya. Ah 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 ah, skill'i tutturamadım ya. Tutturabilsem belki öldürürdüm. Bu arada target lock'um falan açık değil ha. Target lock'u açarak daha da efektif yapabiliriz bunu. Ahri'den on numara bir K S. Evet, Miss Fortune'u görüyoruz. Görüyorum ve artırıyorum diyorum. Şuradan bir attack speed boost aldım.
O ne abi? <laughs> Şunu burada adam duraksadı orada bir. Evet, bir savaş çıkıyor yine. Çok güzel. Evet, şimdi bir sıçralı falan oyun deneyecektim. O ne abi? Zinza girdi, dağıttı ortalığı. Tam ulti atacaktım adam kule altındayken. Malphite burada saldıracak mı bakalım. Oo, çıktım. Çıktım oradan. Ama Master Yi beni öldürebilir. Aynen. Full H P. Aha, arkada kaldı. Güzel. <laughs> Güzel kestik. Of. Öne, gele, öne gelseydi aşağı inecektim. Arkada kaldı, inmedim. İlginç bir combo. Öldüm öldüm. Ejderi yalnız başıma alabilir miyim ya? Alırım herhalde. Oo. Aha, öldürdüm. O da öldü. Sıçra atmak çok zor ya. Onu söyleyebilirim. Sıçra atmak gerçekten çok zor. Evet, katliamı aldık. on saniye süremiz var. Alabilirsek inhibitör kulesini alalım. Aldık ya. Ama Malphite'in bana yardım etmesi gerekiyordu. Aha. Evet, hatalı bir oyun geldi Miss Fortune'dan orada. Onu da ekstra olarak kesmiş olduk. Bu kuleyi
Oklarım daima hedefini bulur.
kırmam çok zor ya. Zırhı yok ya kulenin. Tryndamere bana geliyor. Belki böyle öldürebilirim.
Merhaba.
Evet, öldürdüm. Güzel. Kayıtlaması falan da zor değil. Hiç zor değil hem de. Ahri de onu keserse buradan ikinci inhibitör, hatta belki de bu oyun demek olabilir. Ee, Master Yi ve Ahri orta koridordalar, takılıyorlar. Biz buradan adamların haberi bile olmadan oyunu bitirebiliriz belki. Ya da haberleri olsa da yine de bitirme ihtimalimiz yüksek.
Kuleye vuruş tuşunu kullanıyorum ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Şimdi gelelim emülatörün artılarına ve eksilerine. Evet arkadaşlar, önce artılardan sonra eksilerden bahsedip bu emülatör davasını da kapatmak istiyorum. Artıları: bir. Daha büyük ekrandan yani monitörden oynuyor olmak. iki. Kablolu bağlantı kullanıyorsanız kesinlikle daha düşük pingle oynuyor olmak. üç. Şarj problemi olmaması. dört. Isınma sorunu olmaması. beş. Ortalama bir bilgisayarda bile en yüksek ayarlarda oynayabiliyor olmak. altı. Daha uzun oyun seanslarında fiziksel olarak daha elverişli olması. Çünkü elimizde bu şekilde oyun oynuyor olmak genel anlamda benim için en azından daha uzun oynadığım saatlerde beni daha çok yoruyor. Ve son olarak klavye mouse alışkanlığı olan kişilerde daha rahat oynayışa sahip olması. Gel gelelim eksilerine. Eksilerde bu kadar çok sayamayacağım maalesef. dört tane eksimiz var. Birincisi, teknik olarak en büyük sorun hatta tuşların zaman zaman çalışmaması. İkincisi, karakterinizi yürütürken sadece sekiz farklı yöne gitme özgürlüğünüz. W A S D ve onların çapraz kombinasyonları. Üçüncüsü, nasıl tam anlatılır bilmiyorum ama dokunmatikle klavye tuşuna basıp çekme arasındaki orada oyuna yolladığınız komutlar arasında farklılık var. Bundan dolayı otomatik kullan skill'ler tam anlamıyla otomatik hissettirmiyor. Dördüncü olarak ve en büyük eksiğe gelecek olursak oyunun mobillikten çıkması arkadaşlar. Bir oyunun felsefesine, doğasına ve mantığına aykırı bir oyuna dönüşüyor olması. Gel gelelim o final sorusuna. Wild Rift'i emülatörden oynamalı mıyız? Şimdi bu yasak olmadığından dolayı tamamen sizin özgürlüğünüze kalmış bir şey olsa da eğer mobilden oynama imkanınız varsa ve mobilden oynamak sizin için bir problem teşkil etmiyorsa mobilden oynamaya devam etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu tuş basmaması şuydu buydu derken genel anlamda bir tık daha zorluyor. Mesela telefondan asıl oynayıp bilgisayardan, emülatörden de ara ara girip oynayabilirsiniz. Ya da Wild Rift'i kaldıran bir cihazınız yoksa ya da telefonunuzda problem varsa emülatörden gayet rahat bir şekilde yine oynayabilirsiniz ama bazı problemlerini ve eksilerini göze almanız gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar bundan yaklaşık yedi yıl önce League of Legends'la başlamış olduğum iki tane video serim var. Birisi A'dan Z'ye, diğeri de sıfırdan elmasa. Bu iki seriyi de sizlerle burada paylaşmaya başlayacağım. Ya artık yavaştan oynanış rehberlerinde geçmenin vakti geldi. Oyunla alakalı kafamızdaki soruları tamamen temizledikten sonrasında oyun oynamanın vakti geliyor demektir. Bu hafta sonu bu iki seriden birinin ilk bölümünü kesinlikle yayınlayacağım ve önümüzdeki haftada diğerine başlayıp iki seriyi aynı anda götürmeyi planlıyorum. Haberiniz olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.